Her şey gözünüzün önünde olacak. İlk defa uçuracağım bu kuşu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Neredesin miskicimiz? Öbürü de kalktı. Evet. Şu an bir araya geldiler. Bu bizim için güzel haber. Alamız da kalktı. Ve alamız takla atarak kalktı aynı zamanda. Ve kuşlarımız uçuyor. Evet. Belki de ilk defa kuş uçuracağız. Ben de heyecanlıyım yani gerçekten. Ve kalktı gittiler.